Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, E T S ikide nasıl mod indirilir onu size göstereceğim. Bazı arkadaşlarım e, benim var. Onlar istiyor da ben onların evine gidemiyorum maalesef, annem babam izin vermediği için, ama ben şu an size göstereceğim. Arkadaşlarım da bu videoyu izleyerek yapabilir. Şimdi Google'a giriyorsunuz. E T S iki bir nokta elli üç sürüm. Kendi sürümünüzü yazıyorsunuz. Sürüm araba modu diyorsunuz. Araba modundan istediğiniz, ister buradan seçiniz, İster görsellere gelin. Görsellerden istediğiniz böyle arabalar falan varsa, mesela ben ne istiyorum? Hmm, Passat. Şey ne Passat? Bende Passat var. Megane. Megane'a hemen bir bakalım. bir nokta elli sürüm. Sürümümüz uyuyor mu? Uyuyor. Ama ben bunu yapmıştım. Sizin için bir dakika arkadaşlar. Çok özür dilerim. Ee, Hacı Murat var. Hacı Murat'a bakalım. Hacı Murat yüz otuz o kırk iki sürüm olmaz. Yani benim sürümüm uymuyor. Şey yapalım arkadaşlar. Görsellerden değil de tüme tıklayalım. Şuradan yapalım. Hacı Bayram'da bakalım. Buradan hangisi? Şu en üsttekiydi ya. Audi. Audi R sekiz. Aynen, hem üstü açık. Modu indir diyoruz. Arkadaşlar o sitenin üzerine basıyorsunuz. Modu indire. Şurada tam da mouse'la gördüğünüz yere modu indire tıkladınız ya. Şurada modu indir diyor. Modu indirdiniz. Şurada bağlantıyı oluştur. Tıkladınız ona bir kere. Oluşturuluyor. Sonra indirme bağlantısına bir daha tıkladınız. İndirmek diye bir şey yazacak. Ona da bir daha tıkladınız. Bu her modlarda çıkar. Sonra buradan masaüstü. Masaüstünü seçip kaydede bastığınızda tam şurada inmesi lazım. İnsin, bekleyelim arkadaşlar. Hacı Bayram çarşılar ne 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 canım. İniyor. O sırada arkadaşlar ben de size bir şey söyleyeceğim. Ee, videoya like atmayı ve yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Haberiniz olsun. İniyor. Şöyle gördüğünüz üzere. dokuz saniye kaldı. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Şöyle.